Efendim, efendim polisler burada.
Nerede o serseri?
Kaptan Veysel, sonunda geldiniz. Şu hain herifi mutlaka yakalayın lütfen. Yoksa ailemin itibarı mahvolur.
Merak etmeyin Varol Bey. Asayişi sağlamak bizim görevimiz. Size karşı gelen herkes ağır bedel ödeyecektir. Nerede o hain?
Kızımı alıkoydu içeride. Bir çeşit kara büyü kullandı. İçerisi sanki çelikten bir duvar gibi. Kıramıyoruz.
Bunu bize bırakın. Silahlar! Nişan al! Silahını çek. Amaç. Çekim. Neler oluyor?
Defalarca girmeyi denedik. Hiçbiri işe yaramadı. Biz de o yüzden sizi çağırdık.
Boş anlatma. Bu hain kara büyü biliyor olmalı. Tıp kralına sadece dokundu ve adamın ağzından köpükler çıkmaya başladı zar zor hayatta.
Ne? Sadece bir dokunmayla mı ağzı köpürdü?
Evet, şimdi hala orada yatıyor.
Kesin zehirlenmiş.
Başta ben de zehir sandım ama şimdiye kadar zehri tespit edemedik.
Aynen. Bizim bilgimize rağmen ne tür bir zehir olduğunu kesin olarak söyleyemiyoruz bile. Bu bambaşka bir şey.
Yoksa büyü mü? Bu hain gerçekten büyü biliyorsa onu alt edemeyiz. Doğaüstü olaylar bürosundan destek almalıyız.
Kaptan Veysel, lütfen büroya ulaşın ve özel güç desteği talep edin.
Tamam, onları ben bilgilendiririm.
Gerek yok. Ben zaten buradayım. Ben zaten buradayım.
Buradasın ha? Demek sonunda geldin pislik. Kalpsiz yaratık. Ne diyeceksin şimdi?
Tüm tıp camiasını rezil ettin. Tutuklayın onu.
Sizin kurtaramadığınız hastayı ben kurtardım. Ama siz hala tıp camiasını rezil ettiğimi söylüyorsunuz.
Ne? Beril Hanım'ı sen mi iyileştirdiğini söylüyorsun bana?
Sadece kendini kurtarmak için yalan söylüyorsun.
Yalan mı söylüyorum? Kendiniz bakın. Çekilin kenara. Hadi kendin bak. Doğuştan gelen kalp rahatsızlığı ve şok kaynaklı A L S. Hepsini ben iyileştirdim. Bir saatten kısa sürede kendisi uyanacaktır. O zaman göreceksiniz.
Bırak numarayı. Yalanını ortaya çıkaracağım. Hmm. Nabzı düzenli, her şey normal. Tüm semptomlar tamamen kaybolmuş.
Ne dedin? İyileşti mi gerçekten?
Tıp tanrısı, kardeşim gerçekten iyileşti mi?
İmkansız. Ben ölümsüz hekim onu iyileştiremedim. O sadece bir dilenci. Bunu nasıl yapar ki? Senin yeteneğin buna yetmez belli. Ve kesin yanılmışsındır. Bırak ben bakayım.
İyi, gel de buraya kendin bak o zaman.
Mümkün değil. İyileşmiş.
Ölümsüz hekim, kardeşim gerçekten iyi mi?
Evet, nabzı düzenli, kalp atışı normal. Yüzüne bakın, renk gelmiş.
Evet, kardeşimin teni şimdiden pembeleşmiş, eskisinden farklı. Baba, o gerçekten iyileşmiş.
Nefesi düzenli. Tüm değerleri normal. Berilim o gerçekten iyileşmiş. Sen bunu nasıl başardın?
Büyük Şinkfer'de bunu yapabilecek tek kişi Bilge Hekim'dir ve o da ölümsüz hekimden üstündür. Yoksa sen Bilge Hekim misin söylesene.
İmkansız. Derler ki Bilge Hekim onlarca yıldır şifa dağıtan, sayısız hayat kurtaran usta bir hekimdir. Şimdi yüz yaşına geçti. Ama o daha yirmili yaşlarında bir delikanlı. Nasıl Bilge Hekim olabilir ki?
Bilge Hekim'in öğrencisi olmalı o. Gerçekten mucizevi güçlere sahip başka kim olabilir ki?
Eee, kim olduğum önemli değil. Artık tahmin yürütmenize gerek yok. Genç hanımın dileğini gerçekleştirin. Ve kardeşi iyileşti. İşte bu kadar. Artık gitmeliyim. Herkes kendine iyi baksın.
Dur, gitme.
Başka bir şey mi vardı?
Daha önce söylemiştim. Kardeşimi kurtarırsan seninle evlenecektim.
Bu konuda ciddi miydin sen?
Elbette, sözümden dönmem. Ayrıca sen kardeşimi kurtardın. Sen bizim kahramanımızsın. Ne istersen söyle yeter.
Kızımı kurtarmanın ödülü baştan belliydi. Onu kurtarabilirsen onunla evlenebilirsin demiştim. Ailemizin işini devralabilirsin. Ailemiz sözünü tutar. Bir şey dersek yaparız.
Hayır hayır. Ben sadece bir dilenciyim. Özel bir yeteneğim yok. Onu kurtarmam tamamen şanstı.
Şans mı? Ne demek bu?
Ee, bilge bir adam bana bir reçete vermişti. Ve o reçete tesadüfen onun şok kaynaklı A L S'sini iyileştirdi. Yani bende özel bir yetenek yok.
Ama sorun değil. Nasıl yaptığın önemli değil. Kızımı kurtardın. O yüzden sözümü tutarım. Bu Deniz ailesinin geleneğidir.
Evet beyefendi. Eğer kardeşimi beğendiysen onunla evlenebilirsin. Eğer beni beğendiysen o zaman benimle evlen. Her neyse, sen bizim kurtarıcımızsın.
İkinizin de bu kadar cömert olması beni gerçekten duygulandırdı. Ama ben bir hekim olarak dünyaya faydalı olmalıyım. Hayat kurtarmak benim görevimdir. Şan ve şöhret peşinde koşmak değil. Şöhret ve servet insanı yoldan çıkarır. Ben artık gidiyorum.
Durun beyefendi. Sen gerçekten harikasın. Bir daha düşünemez misin? Yani benimle ya da kardeşimle evlenmeyi diyorum. Birçok insan bunu isterdi.
Doğru.
Bunun ötesinde sizlerle paylaşacağım daha büyük bir haberim var.